Kur artışları, bir ülkenin para biriminin değer kaybetmesi anlamına gelir ve ekonomik dengeleri sarsabilecek önemli sonuçlar doğurur. Özellikle gelişmekte olan ülkelerde sıkça karşılaşılan bu durum, hem vatandaşların hem de işletmelerin ekonomik aktivitelerini derinden etkiler. Bu makalede, kur artışlarının ekonomiye etkilerini, özellikle sıradan vatandaşlar ve işletmeler üzerindeki sonuçlarını ele alacağız. Merkez Bankası müdahalelerinin rolünü, özel sektör dış borçlarını ve enflasyon üzerindeki etkilerini inceleyeceğiz. Kur artışları, ekonomik belirsizlik dönemlerinde daha sık görülür ve genellikle döviz talebinin artması veya arzının azalması sonucu ortaya çıkar. Yüksek enflasyon, siyasi istikrarsızlık, dış borç yükü gibi faktörler, yatırımcı güvenini sarsarak döviz talebini artırabilir. Öte yandan, ihracat gelirlerinde düşüş veya turizm gelirlerinde azalma gibi faktörler de döviz arzını azaltarak kur artışlarına neden olabilir. Merkez bankaları, kur artışlarını kontrol altına almak için çeşitli müdahalelerde bulunabilirler. Döviz rezervlerini kullanarak piyasaya döviz satmak, faiz oranlarını artırarak döviz talebini azaltmak veya sermaye kontrolleri getirmek gibi önlemler alınabilir. Ancak bu müdahalelerin etkinliği ve sürdürülebilirliği, ekonomik koşullara ve uygulanan politikaların tutarlılığına bağlı olarak değişebilir. Ekonomim.com'da 21 Mart 2025 tarihli bir makalede belirtildiği gibi, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Türk lirasını stabilize etmek için döviz piyasasına müdahale etti. Başlangıçta 20 milyar dolar olarak açıklanan müdahalenin, daha sonra yaklaşık 8,5 milyar dolarlık bir Türk lirası uzlaşmalı forward döviz satışı olduğu ortaya çıktı. Bu müdahale, döviz talebini kısmen durdurmayı başardı. Kur artışlarının en belirgin etkisi, ithal ürünlerin fiyatlarını artırmasıdır. Gıda, elektronik, otomotiv gibi birçok sektörde kullanılan ham madde ve ara malların önemli bir kısmı ithal edildiğinden kur artışları bu ürünlerin fiyatlarını doğrudan etkiler. Bu durum, özellikle temel ihtiyaçlarını karşılamakta zorlanan dar ve orta gelirli hanelerin alım gücünü düşürerek yaşam standartlarını olumsuz etkiler. Kur artışları sadece ithal ürünlerin fiyatlarını değil, aynı zamanda yerli üretim mallarının fiyatlarını da artırabilir. İthal girdi maliyetlerindeki artış, yerli üreticileri de fiyatlarını artırmaya zorlayabilir.
Bu durum, enflasyonu körükleyerek vatandaşların alım gücünü daha da düşürebilir. Ayrıca kur artışları, konut ve kira fiyatlarında da artışa neden olarak barınma maliyetlerini yükseltebilir. Öte yandan, döviz veya altın gibi yabancı para birimlerinde tasarrufları olanlar, kur artışlarından olumlu etkilenebilirler. Tasarruflarının TL karşılığı arttığı için daha fazla alım gücüne sahip olurlar. Ancak bu durum toplumun sadece küçük bir kesimini kapsar ve genel olarak kur artışlarının olumsuz etkilerini dengelemek için yeterli değildir. Kur artışlarının vatandaşlar üzerindeki etkileri, ekonomik yapının kırılganlığına ve uygulanan politikalara bağlı olarak değişebilir. Enflasyonla mücadele, gelir dağılımının iyileştirilmesi ve sosyal güvenlik ağlarının güçlendirilmesi gibi önlemler, kur artışlarının olumsuz etkilerini hafifletmede önemli rol oynayabilir.